Olduğu çok belli ve nettir. Şimdi Nadirhan Hasan hocama, Nadirhan Bey'e vereceğim. Edebiyat Fakültesi Türk Dil Edebiyatı bölümünde. Nadirhan Hocam, ben biliyorum sizin sunumunuzu. Çok akademik bilgiler var. Efendim, Ahmet Yesevi Hazretleri'nin Anadolu yetkileri, dünya kadar eser, dünya kadar şahıs var. Siz bize bizim anlayacağımız kadarını söyleyin. Dolup taşmayalım efendim. Buyurun, söz sizde, mikrofon sizde. Marif Hocam'dan istediğim istirhamdan, eğer Yesevi'nin nakaratlarından çocukluğumuzda kulağımızda kalan bir şey varsa onu da isteriz ha. Yani o şeyimizden de vazgeçmeyiz, ben biliyorum. Efendim, bilmem burada lütfeder misiniz?
Öğrenci arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Benim konum Yeseviliği Anadolu'ya taşıyan Türkistanlı bir derviş Hazini hakkında olacak. Ahmet İbni Mahmud Hazini 15. 16. yüzyılda yaşamış olan bir Yesevi dervişi. Biliyorsunuz Ahmet Yesevi'nin yolunu, fikir, düşüncelerini ondan sonra gelen talebeleri devam ettirmişler. Onlardan biri Hazini. 16. yüzyılda Maveraünnehir'de sosyal, kültürel, siyasi vaziyet pek de iyi değildi. Ondan dolayı birçok aydınlar Orta Asya'dan Anadolu'ya ve diğer bölgelere taşınmışlar, göç etmişlerdi. Tabii Osmanlı o dönemde siyasi istikrara sahip, ülkede ilim, fen, kültür, medeniyet gelişmiş bir vaziyetteydi. Hazini 1533 yılında bugünkü Özbekistan Hisar hududunda doğmuş ve 1596 senesinde 63 yaşında vefat etmiştir. Hazini'nin nesli anne tarafından Asla Bab'ın oğlu Mansur Ata'ya, ondan da Kureyş'e kadar gidiyor. Hazini'nin hayatı çok enteresan hadiselerle doludur. 12 yaşında ilahi cezbeye kapılıp raksu sema ile meşgul olmaya başlar. Hocası Seyyid Mansur'la görüşene kadar görüşüp tanışıp onun mürid olunca onun telkinleri ile evliya menkıbeleri yazmaya başlar. Bunu Hazini şöyle tarif eder. Ömrü azizim u canı lezizim bu arifler yoluna sarf oldu ve çocukluktan ihtiyarlık yıllarıma kadar vird-ü zikrim iş bu iş oldu diye yazıyor. Hazini 19 yaşındayken hocası ona irşad icazet veriyor. Hazini'nin hayatını değiştiren müthiş bir vakıa ise şöyle. 23 yaşındayken ağır hastalığa kapılıyor, yataklara düşüyor.
Ve Seyyid Mansur hocası onu ziyaret ederken şöyle diyor. Şunu iyi bilesin ki ömrün nihayesine yetmiştir. Ama takdir muallak ile Hak Teala'dan senin için yine 40 yıl ömür vermesini isterim. Sana 40 sene ömür ihsan edildi diye müjde veriyor. Seyyid Mansur müridi Hazini'yi o kadar seviyormuş ki hatta ona maşukum dermiş. Hazini de aynı şekilde hocasını severek eserlerinde Mürşidül Kürt vel Arab vel Acem gibi çeşitli ifadelerle methetmiş. Seyyid Mansur hacca giderken 1557-58 senelerinde 95 yaşında Diyarbakır'ın Karaamit şehrinde vefat etmiştir. Van valisi Rüstem Paşa ve tebaası Seyyid Mansur'a murid olunca şeyh şehrin adını Ak-Amid diye değiştiriyor. Burada bizim için önemli olan bilgi şu ki Seyyid Mansur vefatından önce Diyarbakır'dayken bizden sonra 7 yıl geçince Türkistan'dan buralara ailesiyle bir dervişimiz gelecek ve yolumuzu o aydınlatacak diye müjdeyi vermiş. Gerçekten de Hazini 7 sene sonra ailesiyle Anadolu'ya gelir. 1565'lerde bir süre Diyarbakır'da istikamet eder. Sonra Mekke Medine'ye gider. Hac vazifesini yapar ve tekrar 1566 senesinde İstanbul'a Sultan II. Selim döneminde Anadolu'ya gelir. Arada Maveraünnehir'e gidip gelir. Tekrar İstanbul'a gelir. İstanbul'dayken Hazini ilim erbabı ve devlet erkanı ile iyi ilişkiler kurar. İkinci Selim'in himmetiyle tekrar hacca gidip gelir. Ondan sonra 3. Murat Han döneminde yine Hazini sarayla iletişimi iyi bir şekilde sağlar. Ve 3. Murat Han'ın tarikatları ihya etme çalışması, özellikle Yesevilik tarikatını canlandırma isteğinden önemli istifade ederek Cevahirül Ebrar eserini yazar 1593 senesinde ve Sultan Murat Han'ı takdim eder. Murat Han da çok beğenir. Bu eser gerçekten de Osmanlı coğrafyasında Yesevilikle ilgili yazılan önemli bir kaynak. Hazini İstanbul'da tekkesini kuruyor, devlet ricaliyle iyi bağlantılar devam ettiriyor. Hatta saray ona maaş bağlamıştır. Onun tekkesine dönemin alim, eşraf ve ekabiri de gelip gidiyor. Hazini'nin Osmanlı'nın hangi döneminde yaşadığını onun eserinde ismi geçen zatlardan da biliyoruz. Mesela Kınalızade Hasan Çelebi, Muinuddin Eşref gibi zatların isimleri geçiyor. Hazini'nin eserlerinde Yeseviliğin prensiplerinden ve kurallarından bahsediyor. Bunlar arasında bizim için en önemli olanı Rapt-ı Sultan prensibinden kısaca bahsedelim. Hazini'ye göre dönemin hükümdarı tasavvuf ehlini, Ve tarikat faaliyetlerini desteklemeli ve sufilerle irtibat halinde olmalı. Aksi takdirde tasavvuf yolu ilerleyemez, devlet de gelişemez. Hazini'nin kendisi de bu prensibe sadık kalmış eserlerini görüyoruz. Çünkü o gittiği ülkede sultanlarla sıkı temas kuruyor. Osmanlı Devleti dışında ayrıca hacca Kırım yoluyla gelirken Kırım'dan hükümdar Mübarizeddin Şirvan Girayhan'la görüşüyor. Bahadır Sultan Girayhan'la ve onun tavsiyesiyle Tesallaul Kulub adlı eserini yazıyor ve sultana takdim ediyor. Eserlerini incelediğimizde Hazini, Yesevi ve Nakşilik'te iki silsileden icazet aldığını görüyoruz. Hazini'nin görüşleri ehli sünnet, Hanefi düşüncesine uygun ve bu akide hakim. Ayrıca Yesevi fikirleri Mevlana, Attar, Fahrettin Razi'nin görüşlerini de getiriyor ve tahlil ediyor. Eserlerinden bahsedelim kısaca. Hazini'nin eserleri 7 tane eser yazmış İstanbul'da. Birincisi Cami-il Murşidin adlı eser. Yesevi ve Nakşi şeyhleriyle ilgili. Burada Yesevi'den de bahsediyor, methediyor. Bu eserin dünyada tek nüshası, yazma nüshası şu anda Berlin'de bulunmaktadır. Ayrıca Yesevi şeyhlere ve onların meslekleriyle ilgili güzel bilgiler veriyor. Mesela Yesevi Türkistan'da irşad ederken onun feyzinden ve irfan sohbetlerinden nasipdar olmak için dört iklimden halk akın akın geldiği, ondan dolayı da Yesevi tekkesine Acem Kabe'si denildiğini kaydediyor. İkinci bir eseri 1586'da İstanbul'da kaleme aldığı Menbaül Ebhar eseri Süleymaniye Kütüphanesi'nde bulunmaktadır. Bu eserde yine Yesevi'nin şahsiyeti, fikir görüşlerinden bahsediyor, menkıbeler getiriyor. Özellikle Yeseviliğin önemli dört prensibi zaman, mekan, ihvan ve Rabt-ı Sultan'dan bahsediyor. Yine Yesevi'nin güzel fikirlerinden örnekler getiriyor. Mesela Yesevi'ye göre gizli şeylerin, yani insandaki batıni şeylerin tam manada zuhur etmesi için ve manevi nispetle ortaya çıkması için fakir ve arifler bu dört esası bağlı olmaları lazım. Yani zaman, mekan, ihvan ve Rabt-ı Sultan'a bağlı olmaları lazım sufiler diyor. Bir diğer eseri Cevahirül Ebrar, İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi'nde bulunuyor. Bu eser de Yeseviliğin tarihi, adab erkanı hakkındadır. Bu eseri Fuat Köprülüzade önemli istifade etmiş ve Türk Edebiyatı'nda ilk mütasavvıflar eserini dünyaya getirmiştir.
Ve Fuat Köprülü bu eseri çok önemli olduğunu kaydediyor. Bir eserden Ahmet Yesevi'nin bir fikrini getirelim. Mükemmel temizliğe riayet eden kişinin gönül ve batın sarayına Nurullah girer ve beş duyguyu hissetme ve görme kabiliyetine erişir diyor Ahmet Yesevi. Yine Cevahirül Ebrar'da şeriat, tarikat, marifet ve hakikat sırları ile ilgili güzel fikirleri görüyoruz. Bir diğer eseri de Hüccetül Ebrar eseri. Bu eser yine Avrupa'da, Paris'te bulunuyor. Hazini bu eserini 3. Murat Han'a ithaf etmiş. Burada da Yesevi Nakşilik'ten bahsediyor. İstanbul'u çok methediyor. Mesela Hıttayı Rum taht İstanbul, Zürefa iledir seraser gül. Çimen ara haft avreng ul, Müslimin kovdu adı İstanbul diye İstanbul'un İstanbul ismi konulması hakkında güzel beyitler yazıyor. Eseri okurken yazarın hocasıyla olan irtibatı, yani Yesevi'nin hocasıyla irtibatı, birçok ülkeler gezdiği, Anadolu'ya geliş tarihini de öğrenmiş oluyoruz. Bu eser de özellikle Hazini'nin kendi hayatıyla ilgili diğer eserlerinde olmayan bilgileri görüyoruz. Mesela Hazini Yesevilik ve Nakşilik'in yaymak için Yesrib, Batha ve Kudüs gibi şehirlere gittiğini yazıyor. Buhara'da birkaç sene şeyhlik yaptığından bahsediyor. Yine şöyle diyor, büyük allamelerin hücceti, bilgisi deniz gibi olan alimlerin engin suyu, mutluların efendisi Kürt, Arap ve Acem'in mürşidi diye Ahmet Yesevi'yi övüyor eserinde. Şairin bazı sözlerinden Pir Türkistan yolunun Türkistan'dan ta Şam'a kadar ulaştığını öğreniyoruz. Yine ayrıca Teselli-i Kulub ve Divan, Du Mersiye gibi eserler yazmış. Bunlar da hepsi Avrupa kütüphanelerinde. Sonuç gelecek olursak, Türk halklarının manevi hayatında mühim yer tutan ilim ve kültür adamlarının çalışmalarını, onların bıraktığı zengin ilmi, marifi ve edebi mirası tetkik ve teşvik etmek bugünkü günde aktüel vazifelerdendir. Çünkü bu zatlar kendi çalışmalarıyla toplumda adaletin istikrarı için hareket etmişler, çalışmışlar, halkı doğru yola çağırmışlar, hükümdarlara yol, yöntem göstermişler, onları hayırlı işlere davet etmişler. Biz Yesevi ve Yesevilik ve onun takipçileri üzerinde önemli durduğumuzun sebebi, elbette ki sebepleri var. Çünkü yüzyıllardır Türk halklarının maneviyatında yüksek mevkiye sahip olan Yesevi'nin hayatı ve eserlerini tetkik etmek geçmiş mirasına değer vermede mühim önem kesbeder. Burada Hüseyin Vassaf'ın sözüyle bitirmek istiyorum.
Ne büyük azm, ne büyük muhabbet, ne şiddetli himmet ve riyazettir. Onun yani Yesevi'nin eriştiği hal, dünyada hiçbir ferdin yapamadığı, yapamayacağı bir haldir. Bu esnadaki kerameti la yuaddır derken Hüseyin Vassaf Efendi çok haklıydı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.